Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve zili aktif hale getirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bu arada hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modele ben 3 renk kullandım. Çimenli yeşil yaptım ve motiflerine de lila ile sarı rengini seçtim arkadaşlar. Ben modeli sizlere hazırlarken siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı, yazmanız desenliyse desenlerden renk seçimi yapacaksınız arkadaşlar. Ve ben motiflerine iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin. Ben çimenli yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız çimende yine tercih sizlerin arkadaşlar. Yapacağınız yazmanıza bağlı, yazmanız desenliyse desenlerden beyaz zemininden renk seçimi yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve kullandığım tığım 21 numara arkadaşlar. Ben 21 numarayı tercih ediyorum. Siz bu arada telefonum odaklanmadı. Şöyle. Siz 20 veya 22 numarayı da tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Eliniz hangi numaraya yatkınsa onu kullanabilirsiniz. Ve tığlamayı da 3 zincir çekerek oluşturdum ben. Şöyle göstereyim. Şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra 3 tane zincir çekerek sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapatıyorum arkadaşlar. Daha önce ilerlemiştim. 11 kez ilerliyorum. 3 tane zincir çekerek ve bu 9 oldu. 10 ve 11. Ben ara boşluğuna herhangi bir pırpır yerleştirmedim arkadaşlar. Siz yerleştirmek isterseniz diğer videolarımdan seçim yapıp yerleştirebilirsiniz. 11 kez ilerledikten sonra modeli ters çeviriyorum. Ve bir tane zincir çektikten sonra hemen sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Ve 1, 2, 3 zincir sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. 3 kez ilerleyeceğim böyle arkadaşlar. Ve bu 2 oldu. Ve bu 3 oldu. Şöyle 1, 2 ve 3 tane kutucuğu oluşturdum. Tekrardan modeli ters çeviriyorum. Yeniden bir tane zincir ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne işlemini kapattıktan sonra 3 zincir sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan 3 zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi 2 tane kutucuğumuz kaldı arkadaşlar ve modeli tekrardan ters çeviriyorum. Ve bir zincir çektikten sonra sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum. Sık iğne işlemine bağladım ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir, 7 tane zincir yuva olacak arkadaşlar ve hemen ikinci kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım ve modeli ön yüze çevirdim. Şimdi modelimizde bir tane yaprak var. Öncelikle yaprağını oluşturacağım.
Bir kez doladıktan sonra oluşturduğum yuvaya giriş yaptım ve 2 2 çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım. Önce 1, sonra 2 ve sonra 2 çektim. 2 kez doladım, giriş yaptım ve 2 2 2 çektim. 2 kez doladım, giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çektim. Yeniden 2 kez doladım, giriş yaptım. Yine önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekerek kapattım. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir, son yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi buraya 6 tane daha sık iğne dolgusu yapacağım arkadaşlar. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra yeniden yuvaya giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Yaprağını yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 zincir 2 kez doladıktan sonra yuvaya giriş yaptım ve 2, 2 ve 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. Üçlü trabzan yaptıktan sonra 7 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 7 tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. Ve üçlü trabzan yanından giriş yapıyorum. 7 zinciri sık iğne ile buraya bağladım. Yeniden 3 zincir çekiyorum. Yuvaya giriş yaptım ve sık iğne işlemiyle kapattım arkadaşlar. Şimdi 1 ve 2 zincir, şöyle yukarıdan aşağıya doğru 1, 2, 3 tane kutucuğumuz var arkadaşlar. Hemen sırayla giriş yapıyorum. Hemen sıradakine giriş yaptım. 2 tane zinciri sık iğne işlemiyle kapattım. Ve 1, 2 zincir sıradakine giriş yaptım. Yeniden sık iğne ile kapattım. Ve 1, 2 zincir sıradakine giriş yaptım. Ve yeniden sık iğne ile kapattım. Ve 1, 2, 3 zincir tığlamada ilerleyeceğim şimdi. Hemen sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Ve 3 zincir sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine 11 kez ilerliyoruz arkadaşlar. Ardından geri dönüş yapıp devam ediyoruz. Modelimizin çimeni böyle devam ediyor arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Ben şimdi sizlere motif aşamasını anlatacağım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Modelimizde bir tane yaprağımız vardı. Çimeni bu kadar. Şimdi hemen motif aşamasına geçeceğim.
Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra hemen modeli aldım ve 7 tane zincir çekerek yuvayı oluşturmuştum. Yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. Öncelikle ipimi sık iğne işlemiyle yuvaya bağladım. Ardından 1, 2, 3, 4, 5 zincir 2 kez doladım. Yuvaya giriş yaptım ve önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekerek dörtlü trabzan yaptım. Ve 1, 2, 3 zincir çektikten sonra bir kez doluyorum ve trabzanın hemen yanından giriş yapıp 2 ve 2 çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım, 2 ve 2 çektim. 7 tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. 3, 4, 5, 6 ve bu 7 oldu. 7 tane ikili trabzan yaptıktan sonra tekrardan yuvaya giriş yaptım ve sık iğne işlemiyle kapattım. Toplamda 5 adet böyle yapacağım arkadaşlar. 5 tane böyle ve ikincisiyle devam ediyorum. Öncelikle 5 zincir 2 kez doladıktan sonra yuvaya giriş yapıp önce 1, sonra 2, sonra 2 çekerek dörtlü trabzan yaptım ve ardından yeniden bir kez doladıktan sonra ikişer çekerek ikili trabzan yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Yine 7 tane yapacağım. Ve bu 7 oldu. Tekrardan yuvaya giriş yaptım. İkincisini de yapmış oldum. Tekrardan işlem aynı. Aynı şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Tümü aynı olacak. Toplamda 5 tane yapıyoruz. Evet arkadaşlar, yine güzel bir model. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Ben motiflerini iki renk kullandım. Sarı ve lila rengini seçtim modeli sizlere anlatmak amacıyla. Siz yapmak isterseniz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Tercih sizler, nasıl seviyorsanız, nasıl tercih ediyorsanız o şekilde yapacaksınız. Benim amacım modeli sizlere anlatmak arkadaşlar. Ve bu şekilde anlatıyorum arkadaşlar. Bununla ilgili herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz. Ve kanalıma da abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Tamamen ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz.
Ve yeniden yuvaya giriş yaptım. Şöyle göstereyim. 4 tane yapmış oldum. Şimdi bu 5. arkadaşlar. 5. ile devam ediyorum. Yine işlem aynı. Aynı şekilde devam ediyoruz. Yine 7 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir kez doladıktan sonra ikişer çekerek kapatıyorum. Bir kez doluyorum ve giriş yapıyorum. 2 2 çekerek kapatıyorum arkadaşlar. Ve 2 4 6 7 oldu. Yeniden yuvaya giriş yapıp sık iğne işlemine bağladıktan sonra 1 ve 2 zincir çekerek ipimi kesip koparıyorum. Modelimizin motif aşaması da bu kadar. Güzel bir model gerçekten. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şöyle tersten yaptım. Ve tersten nemli bir bezle ütülüyoruz arkadaşlar. Modelimiz şu anda ütüsü. Şöyle göstereyim. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Modelimiz bu kadar. Şunu da alayım buradan. Şöyle göstereyim tümüyle. Gördüğünüz gibi çok güzel durdu. Bir de şu şekil gösterelim. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz de bu kadar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlatımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu ve olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Bugünkü modelimiz bu kadar. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma da hala abone değilseniz dediğim gibi ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.